Hadi gel.
Tamam geliyorum hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi geliyorum tamam, yanındayım ben, hadi ilerle.
Baba kumana.
Tamam ilerle. İlerle hadi. İlerle.
Yolda şeyler gözüküyor.
Bir şey yok, onlar yosun.
Yosunlar beni şey yok.
Evet hadi gel. Hadi ilerle.
Kumanda gidiyoruz.
Hadi ilerle. <laughs> Hadi ilerle. Hadi ilerle. Şampiyon.
Sen de şampiyon.
Benim şampiyonum sensin. Duydun mu?
Evet.
Benim şampiyonum sensin.
Buyurun. Ali. Baba.
Hadi gel.
Geliyorsun.
Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel gel. <laughs> Annecini yiyeyim senin anneciğim.